Çok bomba gibi bir konu, deprem konusu. İsmi dahi tarihçiler tarafından Kıyamet-i Suğra, yani dediğimiz gibi Küçük Kıyamet denildi. Padişahın dahi sarayın bahçesine otağını kurdurduğu söylenir.
Evet. Yani bütün depremlerde padişahlar Edirne'ye giderler. Neden Edirne? Mart ayında başlayıp Haziran ayında ciddi bir şekilde İstanbul'u tekrar imar etmiştir. Niye bu kadar çok yıkım var? Çünkü deprem bitmemiş. İki dakika sürmüş.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Yine sevgili tarihçi yazar, değerli büyüğümüz Ahmet Yaşar Akkaya hocamla beraberiz. Sağ olsun yine kendisi bizi kırmadı. Çok da güzel böyle özel bir mekanda, surlardayız. Tarihi teneffüs ediyoruz.
Evet, tarihi teneffüs ettiğimiz bir nokta.
Evet, çok güzel bir yerde sizlere çok çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Birinci bölümde biliyorsunuz malumunuz sürekli zaman zaman gündemimizden çıksa da aslında hep gündemimizde olan deprem hususunu konuşacağız.
Evet.
Osmanlı Devleti'nde yaşanan büyük depremlerden bahsedeceğiz. Osmanlı'da depremlerin getirdiği sonuçları, bazı önemli olayları, bunları sevgili Ahmet Yaşar Akkaya hocamdan dinleyeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hocam yine çok bomba gibi bir konu, deprem konusu.
Evet, hayatımızı ciddi bir şekilde etkileyen, psikolojimizi de, ekonomimizi, siyasi yapımızı, her şeyi etkileyen, hayatın içindeki en önemli konulardan bir tanesi.
Evet, A'dan Z'ye
Aslında tarihteki depremler bize şu örneği gösteriyor. Deprem gerçeği var. Tarihte de vardı, şimdi var, bundan sonra da devam edecek.
devam edecek. Hocam dilerseniz birinci bölüm Osmanlı depremlerle ilk sorumla başlayayım.
Evet.
Hocam Kıyamet-i Suğra dediğimiz Küçük Kıyamet adlı bin beş yüz dokuz yılında ikinci Beyazıt döneminde bir deprem meydana geldi İstanbul'da.
Evet. Evet.
Bu çok çok önemliydi ki ismi dahi tarihçiler tarafından Kıyamet-i Suğra, yani dediğimiz gibi Küçük Kıyamet denildi. Peki bu deprem nerelerde etkili oldu? Etkisi nasıldı? Sarayı nasıl etkiledi? Bunları sizden alalım.
Bir kere her şeyden önce coğrafyamız deprem kuşağında.
Evet.
yüzde altmışı deprem kuşağında olan bu coğrafyanın içerisinde bin beş yüz dokuzdan önce de depremler vardı.
Evet.
Hatta çok tarihi gözlemciler, uzmanlar, işte deprem uzmanları özellikle hep şu yorumu yaparlar. Bin yılın en büyük depremi olarak addedilmiş. Yani beş yüzde milattan sonra beş yüzden sonra bin yıl bu kadar büyük deprem görülmemiş tarihte.
Evet.
Dolayısıyla bin beş yüz dokuzdaki bu deprem Osmanlı'da ve sadece Osmanlı'nın kendi içerisindeki coğrafyada değil, dünyada da uzmanlar tarafından çok ciddi bir şekilde hissedilmiş. sekiz şiddetinde yaklaşık bir deprem olduğu söyleniyor.
Oo, çok büyük bir deprem.
Yani çok büyük bir deprem. Yani evet.
İstanbul'da taş binaların hepsi çoğu yıkılmış değil mi hocam?
Ee, ve taş binaların hepsi çoğu yıkılıyor.
Ölen de çok.
bin yetmiş yani bin iki, bin yüz, bin iki yüze kadar yani tarihi vesikalarda binin üzerinde binanın çok ciddi o dönemin şartlarında hele hele ahşap binaların egemen olduğu bir dönemden bahsediyoruz yani.
Ahşap mı?
Yani taş var ama ağırlıklı olarak taş yapının dışında böyle ahşap binalar var.
Taş. Taş. Evet.
Onlar bile yıkılıyor. Bu kadar şiddete dayanamamış bin beş yüz dokuz. Bu yüzden küçük kıyamet olarak yani addedilen bir deprem olmuş.
Evet.
Deprem çok enteresan, ciddi bir şekilde ölümlere neden olduğu gibi tarihi yapıları da alt üst etmiş mesela.
Evet.
yüz dokuz tane cami bu dönemde tahrip olmuş. Hep şöyle söylenir ya depremle ilgili değerlendirmelerde. Deprem dini mabetleri yıkmaz. İşte Allah'ın bir cezası olarak telakki edenler de vardır. Ama depremin, deprem sonuçta coğrafi bir olaydır. Dolayısıyla yüz dokuz tane cami yıkıldıysa burada yapıyla ilgili veya dönemin şiddetiyle alakalı bir mevzudur. Burada polemik yapmanın da lüzumu yok yani.
Evet.
Allah hepsini yıkıyor zaten.
Hocam kesinlikle katılıyorum. Bir de bu depremle alakalı padişahın dahi sarayın bahçesine otağını kurdurduğu söylenir.
Evet. Çünkü beş yüz dokuz depreminde tarihi binalar, şu anda gördüğümüz surlar ciddi bir şekilde tahrifat içerisinde.
İkinci Beyazıt. Ya o dönemden belki kalan tahribatlar bile vardır yani.
Yani o dönemden Topkapı'da mesela o dönemden kalan eğer yıkık yapıda bir sur görüyorsanız bilin ki o büyük küçük kıyametle alakalı.
Depremden kalan.
Çok enteresan şeyler de yapılır sevgili Koray.
Evet.
Mesela ikinci Bayezid döneminde hiç kimsenin aklına gelmeyecek depremdeki o sıkışan gazları çıkarabilmek için çok enteresan bir çalışma var o dönemde. iki bin tane gaz kuyuları açılmış mesela.
Evet.
Gaz kuyuları Eyüp'tedir.
Çok önemli.
Eyüp'te de mesela şu anda içi boş, su olmayan gaz kuyuları vardır mesela.
Eyüp'te.
Evet, şimdi tam tersi yapılıyor değil mi?
Bir gidelim bir gün hocam.
E İnşallah gideriz.
Yerinde inceleyelim.
E, bu konularla ilgili sen çalışmalar yapıyorsun.
Evet.
Bugün tam tersi. Mesela deprem yapmak için ne yapıyorlar?
Biriken fayı, o sıkışan fayı harekete geçirebiliyorlar.
E, e, harekete geçirmek için gaz yükle, gaz yükleme.
Bu bardağı, tabii bardak dolu olduğu zaman bir damla koysanız taşar gibi mantığıyla olan hareket.
Osmanlı'da tam tersi, acaba bu gazı dışarı çıkarabilir miyiz diye bir proje var. O dönemin teknolojisi de çok enteresan geldi bana.
Hocam günümüzde de gaz sıkıştırıyorlar.
Yani gaz sıkıştırma.
Gaz kuyuları var. Bak Kumburgaz, Silivri tarafları çok çok önemli. İnanılmaz derecede bilmem kaç bin metreküp gaz basmışlar.
Evet.
Milyon metreküp neyse. Yani çok büyük gaz bastıkları söylenen yerler var. Bunlarla alakalı bunların deprem yapıldığına dair önemli bazı işaretler ve bulgular da var. Siz deyince benim aklıma geldi mesela.
Tabii. Mesela şu da beni çok etkilemiştir. Osmanlı'nın süper dönemi. Yani aslında Bayezid döneminde biraz yavaşlasa da siyasi askeri şeyler, Fatih'ten sonraki süreci düşündüğümüzde Osmanlı Mart ayında başlayıp bin beş yüz on tarihinden bahsediyoruz.
Evet.
Yani bir yıl sonra, depremden bir yıl sonra Mart ayında başlayıp Haziran ayında ciddi bir şekilde imar, İstanbul'u tekrar imar etmiştir.
Evet.
Hani mesela bugün bu kadar teknolojiye rağmen, değil mi? Yani deprem bölgesindeki hani on ilde deprem var ya da ilçelerde ya da ama siz onu bir yılda kendine getiremiyorsunuz.
Evet.
Ama Osmanlı ne kadar büyük bir imparatorluk ki altı yedi ay bile geçmeden bunu düz...
Şey, nüfusunun her yerinden insanların geldiği söyleniyor hocam.
Heh, süper.
Arabistan Yarımadası'ndan, Balkanlardan.
Anadolu'dan mesela otuz yedi bin, Rumeli'den otuz binin üzerinde işçiler, kalfalar gelirler.
Evet.
Hemen onlar için seyyar bir mekan kurulur, oluşturulur ve gece gündüz çalışarak yaklaşık üç ay içerisinde, dört ay içerisinde bin beş yüz on yılında o büyük, küçük kıyametin etkileri ortadan kaldırılmış.
Evet. Sarılmaya çalışılmış.
Hatta şu da yapılmış. Padişahlar bunlardan sonra, yani bu depremden sonra genelde çok önemli binaların dışında ahşap evlerin yapılmasını telkin etmişler. Kastamonu modeli ahşap ev.
Taştan, taştan ahşaba gidilmiş, değil mi?
Ahşaba gidiyor. Ha, taş çok önemli e, mimari yapı varsa, askeri bir yapı varsa, işte devlet yapısı varsa onlar ya da elçilik yapısı taştan.
Tabii. Genel evler olarak değiştirildi değil mi hocam?
Ama halkın yaşadığı evlere de ahşap olarak düşünülmüş.
Evet.
Temel kaygı deprem çünkü.
O da ne zamana kadar hocam? Büyük İstanbul yangınına kadar.
Evet.
Ona da birazdan geleceğiz.
Aynı Büyük İstanbul. O da şimdi başa bela olacak.
Evet. Hocam peki şuna da değinmek istiyorum. Şimdi bin beş yüz dokuz depremi önemli. Şimdi tek tek böyle tarihlerde önemli olan depremler var.
Evet.
bin yedi yüz on dokuz depremi var bir de hocam. Yani bu Lale Devri'nde işte yaşanan. bin yedi yüz on dokuz depremiyle alakalı onun etkileri neydi? Ne diyebiliriz?
Şimdi aslında bin yedi yüz on dokuz depreminden önce de depremler var. Hazır yeri gelmişken oraya da bağlantı kuralım. Mesela İstanbul'da her e, yüzyılda bir deprem olur diyorlar ya, aslında her yüzyılda bir deprem olmuyor. Bazen peş peşe depremler de olduğu görülmüş. on yılda bir deprem oluyor.
Evet.
beş yılda, elli yılda bir deprem de olabiliyor İstanbul'da. Neden uzmanlar buna odaklanıyor? Her yüz yılda bir, her iki yüz yılda bir ciddi o büyük depremler.
Hmm.
Yani o işte etkisi çok ciddi yıkıcı depremler.
Yıkıcı deprem. doksan dokuz depremi.
Yani biz genelde hani kısa videoda bunlardan bahsediyoruz ama bunun dışında mesela ikinci Osman döneminde de deprem görülmüş. ikinci Osman dönemindeki depremde de Osman Edirne'ye gitmiş. Neden Edirne? Yani bütün depremlerde padişahlar Edirne'ye giderler. Çünkü bugün de biliyoruz, hemen bakın tarih bize ışık tutuyor. Bugün de insanlar İstanbul'da olası bir deprem nedeniyle son dönemlerde Kırklareli tarafına dört yüz bin kişi ve Edirne tarafına ciddi bir kitle kaydı. Neden? Deprem bölgesi değil çünkü. Padişahlar bile, önemli isimler bile.
Deprem olması zayıf yerler ihtimalle değil mi?
E, işte, e, o yüzden mesela Genç Osman'ın Edirne'ye gittiğini, dördüncü Mehmet'in Edirne'ye gittiğini, birinci Mahmud'un Edirne'ye gittiğini e, ve orada kaldıklarını padişahların, bunları da biliyoruz. Mesela dördüncü Mehmet döneminde de depremler var. Yani etkili olan işte surlarda tahrip ama insan ölümlerinin çok az olduğu veya yaralanmalarla geçiştirilen depremler bunlar.
Evet.
bin yedi yüz on dokuz Lale Devri'nin hemen başlangıcına gelen depremler.
bin yedi yüz on dokuz.
O deprem de etkili olmuş.
Evet.
O depremde de ölen kişiler var ama diğer büyük depremler kadar ölen kişiler yok. Tahrip olan binalar var, bazı camiler. Bütün depremlerde mutlaka camiler zarar görmüş.
Hmm.
Camiler e, zarar görmüş.
Açtığınız için konuyu söyleyeyim hocam. Şimdi oraya da gelecektim. bin yedi yüz altmış altı depremi de yani çok çok büyük yankı uyandıran Osmanlı'daki o bin yedi yüz on dokuzdan çok çok büyük bir deprem.
Evet.
bin yedi yüz altmış altı üçüncü Mustafa dönemi.
As- asıl deprem
O depremde de Fatih Camii, biz bunu anlatmıştık Fatih Köşkü'nde, yerle bir oldu.
yerle bir olmuş. Aynen.
Ve Fatih Camii, Zeyrek Camii, Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesi üçüncü Mustafa zamanında yapıldı tekrar.
Tekrar yapılıyor.
Tekrar.
Mesela şöyle bir hat yıkılıyor.
Ve bir şey söyleyeyim mi hocam? Planlarını bulamıyorlar.
Tabii tabii.
Şehzadebaşı Camii'nin planına göre yapılıyor Fatih Camii.
Yapılıyor.
Çok enteresan.
Ve orijinal değil zaten.
Evet.
Yani orijinal değil. Bunu hepimiz biliyoruz.
Onu da söyleyelim burada.
Yani Fatih Camii depremde bin yedi yüz altmış altı yılında üçüncü Mustafa döneminde tamamen yıkılmıştır.
Aynen öyle.
Yani o zaman şunu, şunu biliyoruz. Bu kadar teknolojiye rağmen muhteşem çalışmalar, eserler yapsanız bile çok doğru düzgün yapmadığınızda Fatih Camii örnek buna yıkılabilir. O yüzden Fatih Camii ile birlikte sadece Fatih Camii değil. Mesela oradaki Fatih'ten başlayarak, Saraçhane'den başlayarak daha Baruthane'ye kadar, Ataköy'e kadar, yani şimdi tabii Osmanlı'da Ataköy gibi, Bakırköy gibi kelimeler yok.
Evet. Yok tabii.
O tarafın hepsi zarar, ciddi bir şekilde zarar görmüş bin yedi yüz altmış. Niye bu kadar çok yıkım var? Çünkü deprem bitmemiş. iki dakika sürmüş.
bin yedi yüz altmış altıdaki deprem değil mi?
bin yedi yüz altmış altıda iki dakika, iki dakika süren bir depremden bahsediyoruz.
iki dakika süren deprem.
Dolayısıyla bu deprem o kadar tahrifata yol açıyor, yol açıyor ki Osmanlı'da binlerce insan ölüyor. Birçok binalar tekrar e, A'dan Z'ye yıkılıyor.
Evet.
En önemlisi Fatih gördüğünüz gibi. Osmanlı bütün bunlara karşı farklı önlemler de almaya çalışıyor.
Üçüncü Mustafa da hep bunlarla uğraşmış hocam. Üçüncü Mustafa gerçekten aslında çok önemli bir padişah ama hep bunlarla uğraşmış.
Üçüncü Mustafa da Edirne'ye gitmiş mesela. Hı hı.
Bunları imar etmekle uğraşmış.
Evet. Mimar.
Büyük yapılar bunlar. Çünkü Zeyrek Camii, Fatih Camii, Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesi çok çok önemli yapılar.
Sadece depremle uğraşmıyor Osmanlı.
Evet.
Aynı zamanda neyle de uğraşıyor? Büyük yangınlarla da uğraşıyor.
Ha şimdi oraya gelecektim hocam. Ama oraya geçmeden önce onu son soru olarak sakladım.
Evet.
Depreme karşı Osmanlı ne gibi önlemler alıyor? Ondan da bir kısaca bahsedelim.
Osmanlı depreme, bir kere Osmanlı depreme karşı bir, kesinlikle ahşap bina yapılmasını istiyor bin yedi yüzlere kadar. İkincisi Osmanlı İmdad-ı Seferiye adı verilen vergi. Her depremden sonra mutlaka külfet kime çıkmıştır? Reayaya.
Reayaya, halka, halka, halka.
Reayaya. Bu gelenek değişmemiştir maalesef.
Evet.
Devam ediyoruz.
Yine devam edelim.
Deprem oldu. Devlet işin içinden çıkamayınca mutlaka bir avarız vergisi uygulamıştır. Bir başka özellik de yardım kampanyaları yapılmıştır. Hmm. Tabii Hilal-i Ahmer daha geç kurulduğu için mesela yardım kampanyalarında öne çıkan padişahlar mutlaka ve mutlaka önemli yardımlar yapar.
Tabii.
Mesela Abdülhamit, ikinci Abdülhamit'in bin sekiz yüz doksan dört depreminden sonra bin liralık bir yardım yaptığını, devlet adamlarının da üstüne yardım yaptıklarını biliyoruz.
İkinci Abdülhamit'in değil mi hocam?
Tabii.
Hı.
E, bunun dışında mesela rasathaneyi e, daha böyle teknolojik e, nasıl yapabiliriz? Bu yüzden sismograf uzmanları alınıyor mesela depremler için. Fay hattı, evet, rasathane de bombalanıyor.
Tophane'deki rasathane bombalanmıştı.
Rasathaneyi kuruyoruz biz üçüncü Murat döneminde.
Evet.
Rasathaneyi kuran ünlü isim biliyorsun Takiyüddin Mehmet.
Takiyüddin. Evet.
E, Çağdaşı Brahe'den bile dakik gözlemler yapan, Kepler'in bile örnek aldığı ünlü isimlerden bir tanesi.
Evet.
İşte her türlü konu, depremle ilgili çalışmalar. O dönemde etrafta bir kuyruklu yıldız var. İstanbul'un etrafında sürekli dolaşıyor. İnsanlar da bu nedir diye kuyruklu yıldız, biliyorsun yıldızlar önemli. Bu kuyruklu yıldız incelemesi döneminde çok enteresan bir gelişme oluyor ve dedikodular ayyuka çıkıyor. Ya bu kuyruklu yıldızları felaket tellalı mı olacak diye rasathane suçlanıyor. Tophane'deydi o zaman rasathane.
Evet.
Rasathane ile ilgili suçlamalar olunca tabii üçüncü Murat'a da dolduruşa getirmişler.
Tabii.
Dönemin Şeyh, Şeyhülislam'ı Kadızade Ahmet Efendi öyle bir fetva yayınlar ki Osmanlı tarihinde gerçekten Osmanlı'da hani bilimin ikinci plana atıldığı bir fetva.
Emsali yok. Evet.
Dedikodu şudur. Takiyüddin ve tayfası gökteki cisimleri incelerken meleklerin bacaklarına bakmışlar. Böyle bir hurafe olabilir mi Allah aşkına? Ve
Ve maalesef denizden değil mi? Denizden top atışlarıyla yıkılıyor.
heh,
Kimdi o zamanki?
Kılıç Ali, Uluç Ali Paşa, Kaptan-ı Derya ve emirle fetva, fetva veren Şeyhülislam'ın emri de evlere şenlik.
Kılıç Ali Paşa. Ha, Uluç Ali Paşa. Evet. Evet.
Diyor ki sır perdesi ortaya çıkarılamaz. Semadaki, şuradaki, yıldızlardaki e, sırdır. Bu sırları ortaya dökmek insan fıtratına aykırıdır der. Rasathanenin bidat olduğunu, felaketlere yol açan, deprem olacaksa rasathane yüzünden olduğu söylenir.
Evet.
Bütün bunlardan sonra heh, çok ilerisi.
Halbuki dönemin çok ilerisinde bir rasathane. Ders kitaplarında da var.
Kepler örnek almış ya.
Takiyüddin'in, Takiyüddin'in o rasathanesi o dönemde müthiş bir teknoloji abidesi diyebiliriz.
Kepler örnek almış yani.
Peki hocam son olarak, son olarak
Rasathanenin kendi silahımızla bomba atarak boğazdan ortadan kaldırıldığı söylüyor.
evet. Gerekçe ne? Gökyüzüne bakıp meleklerin bacaklarına bakıyorlar.
Ya böyle bir şey olur mu?
Çok net.
Karşı tarafta rasathane var. Siz denizden bombayla rasathanesi havaya uçuruyorsunuz.
Maalesef. Hocam son olarak kısaca Büyük İstanbul yangınıyla alakalı da bir şeyler söyleyip kapatalım.
Osmanlı'nın en büyük sorunu nasıl depremse ahşap binayı yaptıysanız bu sefer de ahşap binaların bu kadar çok olması. Çünkü Osmanlı evleri jumbo evlerdir. Birbirine bitişik evlerdir. Dolayısıyla şu anda ambul- ambulans bile girmez mesela.
Bugün görüyoruz Fatih'te, Matih'te. Evet evet.
Böyle yapılarda yangın çıkarsa ki en büyük yangın da on sekizinci yüzyılda Fatih Zeyrek'te. Ki kaynaklara göre Osmanlı'da Fatih Zeyrek'teki ahşap binaların üçte ikisi tamamen yanmış.
Kül oluyor.
Çünkü modern neyiniz yok, söndürmek için tulumbacılar yok.
Evet.
Geç kuruluyor. Ha, teşkilatı geç kuruluyor.
Tulumbacı Teşkilatı geç kuruluyor.
Çok ciddi yangınlar. Hatta on sekizinci yüzyıl tulumbacılar ocağı olmasına rağmen öyle bir padişah gelmiş ki tarihe o dönemindeki kaynaklarda uğursuz padişah olarak addedilmiştir. Kim o? Üçüncü Osman. Adam çok şanssızdır padişah. üç yıl iktidarda kalmıştır.
Evet.
Ama iktidara geldiğinde iki büyük depremle, dört büyük yangınla, bunlar yetmezmiş gibi hiç donmayan Haliç'le donmuştur.
Yani felaketler üst, ard arda gelmiş onlara.
Ve tabii bütün felaketlerden sonra ne olacak?
Evet.
Sürekli avarız, avarız, avarız.
Tabii.
E, para da yok. Yeniçeri halk canından bezmiş, padişah tahttan indirilmiş. Sen lanetlisin, uğursuzsun, bahtsızsın demişler.
Bahtsız padişah. Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii biz burada özet geçmeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Yoksa Ahmet hocam gerçekten yani bir saatte konuşur, iki saatte konuşur. Ben biliyorum kendisinin bilgisini.
Evet.
Ama depremler konusunda şu an konuştuğumuz hususların birçoğunu gerçekten ben inanıyorum ki birçok insan bilmiyordu.
Ya biz biz herkesin bilgi alabileceği platform oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Entelektüel insanlar zaten bunu biliyor.
Evet.
Ama normal halkın içerisindeki insanlar da ha bunu izleyince biraz bilgisi olsun.
Ya tarihten bizim Politalk izleyicileri bu anlamda hocam çok kültürlü ve bilgili insanlar.
Ha, tarih. Evet.
Tarihte merak ettiğiniz hususları yoruma yazın.
Evet.
Diyorlar ki dikkate almıyorsun.
Biz dikkate aldık bu sefer, yaptık öyle bir.
Sen yaz. Ha, evet. Ahmet hocamın kendisi yoruma cevap veriyor. Bak onu da söyleyeyim yani.
Evet, verdim. Hepsini tek tek inceliyorum.
Aynen bizzat tek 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 bakıyor. Merak ettiğiniz konuları yazın. Bir liste çıkartalım, onları konuşalım.
Evet. Öyle bir video gelecek zaten yakında.
Değil mi hocam? Evet sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Allah'ım.